Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Ezanlar ilk meşru olduğunda Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Allahu Teala ezanı tebliğ ettiğinde, ki bu hem Resulullah'a tebliğ edilen hem de birkaç kişiye de rüyasında gösterilen, aynı rüyayı birden fazla kişinin anlattığı ama bunun yanında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de e, vahyedilen bir duyurudur ezan. Bu ilk defa meşru olduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal'e yüksek bir yere çıkıp oradan ezan okumasını emretti ve ezanları hep yüksek yerden okudu Bilal-i Habeşi radıyallahu anh. Çünkü yüksek yerde okunduğu zaman daha çok e, mesafeye ses gider, daha çok insan ezan sesini duyar. Daha sonra bu minare şekline dönüştürüldü. Minareler daha da yüksek oldu ve müezzinler minareye çıkıp minareden ezan okuyarak seslerini çevreye daha net bir şekilde duyurma imkanları buldular. Fakat günümüzde neredeyse bu soru bundan herhalde soruluyor, neredeyse israf gibi görülmeye başlandı. Aslında minare o yüksekliğiyle hem sesin daha çok daha çok mekanlara ulaşmasını sağlıyor. Bir başka yönüyle de minareler İslam'ın şiarı oldu. Yani dünyanın neresinde de giderseniz gidin, bir yerde bir minare gördüğünüz zaman <coughs> hemen çağrışım yapıyor. Diyor ki size, burada bir cami var. Bu çevrede Müslümanlar var. O hemen İslam'ı hatıra getiriyor. Hemen camiyi hatıra getiriyor. Hemen etraftaki Müslümanları hatıra getiriyor. Yani İslam'ın şiarıdır minareler. O bakımdan minare israf değildir. Ama minareler şeklinde, yani birden fazla, hele günümüzde yapılıyor bunlar, birden fazla minare israf demek biraz dilime ağır geliyor ama şöyle diyelim, gereksiz duruma geldi. Eğer görevliler Minarelere çıkıp da oradan ezan okuyabilseler gene bir hizmet görüyor demektir. Ama madem ki hoparlörlerle bu hizmet yürütülüyor, öyleyse bir tane şiar olarak, İslam'ın şiarı olarak, göstergesi olarak bir tane olsun, diğerlerinin yerine başka hayır kurumları yapılsın, başka müesseseler yapılsın. Herhalde e, bu tercih edilebilir. Ama yine de birden fazla minare israftır demeye dilim varamıyor. Ecdat bunu yapmıştır çünkü. Ecdadımızın yaptıklarına da o kadar dokunmak işimize gelmiyor. Allahu Teala daha hayırlı hizmetlere mali güçlerimizi tevcih etmeyi nasip eylesin.